Evet kardeşlerim, biraz da dinden bahsedelim. Şimdi tabi gavur var, Müslüman var. Gavur kim oluyor? Allah, din, iman, kitap yok. Hiçbir şey yok. Buna gavur denir. Peki Müslüman olduk, kelime-i şehadet getirdik. Namaz kıldık. Namaz ne oluyor? İbadet Allah'a borçtur, faydası insanadır. Yani namaz kılmakla İslam veya Kur'an'ı yaşıyor mu? Yok. Alakası yok. Yani namazdan yani İslam'ı yaşamanın alakası yok. Nasıl yaşanır İslam? Kur'an'da kurallar vardır. İnsan nasıl yaşayacak bir Müslüman? Bu kurallara uyduğu zaman o zaman Müslüman olarak yaşıyor demektir o kişi. Yani yerine getiriyor Müslüman şartlarını. Nasıl yerine getirir bu? İşte bir cümlede Hacı Bektaş Veli tarif etmiş. Buna uyulduğun zaman Kur'an'ın yolundan gitmiş oluyorsun, İslam yolundan. Hacı Bektaş Veli bunu Kur'an'dan yorumladı. Eline beline diline sahip ol dedi. Bunu tam uyguladığın zaman o zaman Kur'an'ın kurallarına göre yaşamış oluyor. Namaz kıldık, bir borç o ibadet. İslam'ı yaşamak değil o. <laughs> İslam'ı yaşamak Kur'an'daki kurallara uymak. Ve kuralları Hacı Bektaş Veli nereden çıkarttı? Kur'an'dan çıkarttı yorumlayarak. Kur'an'ı aç aç karıştır. Yani Hacı Bektaş Veli'nin dediğini göreceğiz. O zaman da insan tam Müslüman oluyor. Müslüman öyle olur yani. Kur'an'ın gösterdiği yolda yaşadığı zaman. Kur'an'ın gösterdiği yolu işte kim biliyor? Hacı Bektaş Veli biliyor. Türkçe'ye de çevirmiştir yani yorumlamıştır. Ona uyulduğu zaman İslam'ı yaşamış oluyor. Kur'an da yaşıyor. İşte böyle yaşanır İslam. Sadece namaz kılmak borç ödüyorsun yani. Yani Kur'an'ı yaşamakla alakası yok ki namaz kılmanın. Yani sadece namaz kılmakla Müslümanlık şartlarını yerine getirmiş olmuyor. Müslümanlığın şartlarını yerine getirmek için Hacı Bektaş Veli'nin sözünü dinlediğin zaman yaptın mı? Tamam. Kur'an'ın, İslam'ın gerektiği şekilde bir insan oluyor. Bizim burada en çok eksiğimiz sadece namaz kılarak Kur'an'ın, İslam'ın şartlarını yerine getirmiş zannediyor insanlar. Hayır. Yaşam biçimin her şeyin Kur'an'da yazıyor. Tamam. Hacı Bektaş Veli bunu kafadan uydurmadı. İşte ona uydu muydu? Tamam. Eğer eline, beline, diline sahip olmuyorlarsa insanlar, onlar Müslümanın şartını yerine getirmemiş oluyor.
Onun şartlarını yerine getirmenin yolu çok basit. Hacı Bektaş Veli'nin dediğinin öyle biri oldu muydu? Tamam. Eğer yok öyle biri olmuyorsan Müslüman sayılamam ki ne? Sen çünkü orada yazıyor. Müslümanın şart, yani nasıl Müslüman olacak? Hangi şartlara uyarsan Müslümansın. Eline beline, diline sahip ol. İşte o zaman Müslüman olur. Bunu dinlersin. Bu sözlere yaşarsın. Yaşamıyorum bu sözleri. İşte diyorlar namaz kılıyor, her şeyi yapıyor diye. Ondan diyorlar. Çünkü o sadece namaz kılmakla Müslümanlık şartlarını yerine getirdiğini zannediyor. Hayır. Müslümanlık şartlarını Hacı Bektaş Veli yazmış işte. Onu yaparsan o zaman öyle yaşarsan Müslümanlığın şartlarını Kur'an'da göre yaşamış oluyor hayatı. Kur'an'ın dediği şekilde. Odur. Bunu da dedim izah edeyim size kardeşler. Bu benim dediğim doğrudur. Benim dediğim yapıldığı zaman İslam'ı o zaman insan yaşıyor. Yoksa <laughs> sadece namaza gitti, namaza geldi. Sen borcunu ödedin ona. Allah. Senin yaşam biçimini işte Hacı Bektaş Veli Kur'an'dan yorumlamış, çıkartmış. Eline, beline, diline sahip ol. Eğer bunu yaptı, Müslüman. Yok yapmadı, İslam ahlakı böyle ve İslam ahlakıyla yaşamamış olursun. Ya şimdi bir insana da işte anlayana bir söz yeter, anlamayana destan yazsan yetmez. Laftan anlayana bir söz. İşte papağan gibi söylüyor her gün. Eğer bunlara uygulandığı zaman Müslüman gibi yaşamış oluyor. Sorun kalmıyor. Peki. Başka ne diyeyim?